biraz gelelim hocam. Heroin son holding. Ama bir fikir. Bir tane de buraya. Kafayı kap... Atar an... Anlamında anlarsın ya. Neyi açayım? PUBG'ye bitirdi. Hani yaptım. Ananı satayım. Pardon, pardon efendim, pardon. Anasını kapıya çabuk var. Kapıya çabuk. Bir tizettir ya.

Aç lan kapıyı. Yiyeceğim. <laughs> Nasıl yani? Latte derken. Şu arkadaş var ya şu arkadaş. Seni almaya geri geleceğim. <laughs> On numara oldu. Ben satayım, yanlışlıkla el al dedim dur. En son otelden de kovulduk <laughs> Ali başkanım. Bu şöyle Vay biraz bak. ya. Oh. Deneyim unutma beni <laughs> Ayrılık çıktığıma <laughs> sevda balında Güzeldi abi, ya Vallahi çok iyi Bak bunu atarım işte Utku Bu sıkıcı abi bana göre sıkıcı geldi ya Yo bu çok iyiymiş bu bayağı güldüm Güzel ben. güzel oğlum güzeldi bu eğlendik Helal olsun gülüş güzel. abi Gülüş Bulamıyorum ya. 10 numara mal. <laughs> Biraz gülelim hocam. <laughs> Uğraşalım. <insanı> <laughs> <Heh. gülüyor> atar adam anla <laughs> anlarsın ya. Neyi açayım? Hani Ananı satayım. Ya. Pardon, pardon efendim, pardon. Anlatın, kopya çaburu var. Kapıya çaburu var. Ne tizlettirecektim ya. Vah, vah. Ne bileyim ya. ya. Allah, kanka baksana. Lütfen Batu, yüzüme bu maskeyi geçirmesin. Kapattı kendini. Yak, yanıyorsa. kesin üstünden balı olsa lan adam. Alev alsın Kimi kim... Her şey üzerindeydi. Gece. Beni al, beni al, buraya al beni. Beni buraya al. lan kapıyı. Ya, abi, abi. Nasıl yani? Latte derken. Şu arkadaş var ya, şu arkadaş. Seni almaya geri geleceğim. 10 <laughs> <laughs> numara oldu. Anladım, yanlışlıkla el al dedim, dur. En sonunda otelden de kovulduk. Ali başkanım. Yılın şöyle bir ya. Oh. <laughs> Şuradaki şey benim benim şeyi de ya. söyleseydin yapsaydın lan keşke. Seni almaya geri geleceğim diyorum ya. Onu koymadım bilerek koymadım onu. Maksat şey olsun. Gerçekten. Şu arkadaş Ben ben buldum şekli diyorsun? Hayır, hayır, yani. yani. Özgün <laughs> fikir kardeşim. <laughs> Şu arkadaş var ya, şu arkadaş. Seni almaya geri geleceğim. <laughs> Mis gibi ya. Evet hocam, yorumunuzu alalım. Mis Süper. gibi. Mis gibi. Yazıyorum hocam, yorum yazıyorum. Bu adama. Mis, Mis gibi. Kanka? Durum niye gitmedi kanka peki? Abi beğenmediysen geliyor beyler. Abi on numara. Abi, ne diyorsun? çok beğenme iyi. Söyle Vallahi çok iyi. Hadi.